Merhaba, ben Recep Mert Demirci. Bu videoda size cevabı benle alakalı Google'da olmayan bilgiler vereceğim. Fellow programına başvurdum çünkü itirazım var bu düzene. İtirazım var, liseden beri sadece ders çalışarak bir yerlere gelebileceğimizin bize anlatılmasına. İtirazım var, gençlerin bir şeyler yapabileceğine olan inancın sıfır olmasına. İtirazım var, hayattaki motivasyon kaynağı para olanlara. Çünkü itirazım var, düşünmeden söylediklerini yapalım diye bize iş veren patronlara. İtirazım var, hayal kurmayı unutanlara, unutturanlara. Annem bana ne yaparsan yap, en iyisini yap derdi. Sanırım ben annemin bu sözünü biraz fazla ciddiye aldım. Bugün deniz kenarında kumdan bir kale yaparken bile saatlerce uğraşıyorum en iyisini yapabilmek için. Evet, çok basit bir şey belki. Belki yarım saat sonra dalgalar gelip bozacak. Ama beni tatmin eden şey, bu kadar basit bir şeyin bile insanların dikkatini çekip, gelip önünde fotoğraf çekilip, ne kadar başarılı olmuş diye beni tebrik etmeleri. İşte beni tatmin eden şey bu. Benim için asıl mutluluk bu. Bu basit örnekten de anlaşılacağı üzere benim hayattaki en büyük motivasyon kaynağım başarı. Hatırladığım 9 yaşındayken mahallemizdeki kırtasiyeden pazarlık yapıp aldığım kalem, silgi gibi malzemeleri okulumda satarak ticarete başladığım, fakat 12 yaşına kadar ne yaptığımı, ne olduğumu bilmemem. Ta ki ortağımla birlikte açtığım bardakta mısır standının yerel gazetelerde Fethiye'nin genç girişimcileri diye haber olmasına kadar. O haberden sonra hayatım değişti. Kendime girişimci diye kartvizit bastırdım. Böyle yeni tanıştığım insanlara falan veriyorum. Çocuk haklı işte. 12 yaşında insanlara ben girişimciyim dediğimde bana gülüyorlardı. Bugün ben 22 yaşındayım. Ben girişimciyim diyorum ve hala gülüyorlar. O yüzden insanları umursamayı bırakıp hayatımda ne yapmak istediysem onu yapıyorum. İnsanlar zaten gülecek bir şeyler buluyorlar. Ben 22 senelik hayatımı böyle kısa kısa girişim hikayeleriyle doldurdum. Unutmayalım. Tükettiğimiz kadar değil, ürettiğimiz kadar yaşarız.